10 Kasım 2020 yılında yapılan anlaşma ile Azerbaycan topraklarına yerleşen sözde Rus barış güçleri bölgeden ayrılırken, Ağdam'da bulunan Türk-Rus Ortak İzleme Merkezi'nin de faaliyetleri sona erecek. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ağdam'daki Türkiye-Rusya Ortak Merkezi'nin faaliyetlerinin durdurulacağı açıklandı. Açıklamada, Türkiye Cumhuriyeti ile Rusya Federasyonu arasında imzalanan mutabakat zaptı ile Karabağ'daki ateşkes rejiminin izlenmesi amacıyla 30 Ocak 2021 tarihinde Azerbaycan'ın Ağdam kentinde kurulan Türkiye-Rusya Ortak Merkezi'nin faaliyetlerinin tamamlanması süreci tamamlandı. Bölgedeki hukuk ihlallerinin önlenmesine yönelik çalışmalar Rusya Federasyonu ve Azerbaycan ile koordineli bir şekilde sürdürülecek denildi. Diğer yandan iki gün önce kanalımızdan duyurduğumuz sözde Rus barış güçlerinin Karabağ bölgesini terk etmeye başladığı haberleri resmi olarak açıklandı. Rus askerlerinin bölgeden çıkışlarının devam ettiği bildirildi. Karabağ'da geçici olarak görev yapan sözde Rus askeri birliğinden biri kadın 294 asker bölgeyi terk etti. İkinci sözde barış gücü grubunun bölgeyi terk etmesi için hazırlıkların sürdüğünü bildirilirken, tahliye edilen askeri araçlar arasında ağır tonajlı askeri araçlar, sosyal tesis araçları, yakın kamyonları, vinçler, römorklar gibi çeşitli platformların yer aldığı kaydedildi. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, sözde Rus barış güçlerinin Karabağ bölgesinden çıkışlarını değerlendirdi. Rus barış güçlerinin Karabağ'dan ayrılmasının bunun karşılığında Bakü Moskova'ya ne verdi sorusunun tartışılmasına da yol açtığını ifade eden uzman, birincisi, Rusya gibi bir ülke çekilirse karşılığında bir şeyler alma ihtimali her zaman vardır. İkincisi, barış güçlerinin vaktinden önce geri çekilmesi bu tür soruları gündeme getiriyor. Aynı soru, Bakü Moskova'ya ne yaptı ve bu konuda farklı iddialar ileri sürülerek, Karabağ'da bölücülüğün ortadan kaldırılması ve Hankendi'ye bayrağımızın dikilmesiyle sonuçlanan terörle mücadele tedbirlerinin de gündemindeydi. Artık yeniden gündeme geldi ve bu konu etrafında yeni iddialar ortaya atılıyor. Bakü gerçekten Moskova'ya bir şey verdi mi, yoksa Rusya'nın geri çekilmesinin asıl amacı ne olabilir? Azerbaycan'ın Rusya'ya bir şey vermesi pek mümkün görünmüyor. Çünkü 44 gün savaşının ardından bölgedeki durum değişti, özellikle Ermenistan'ın Moskova'ya yönelik politikası, Rusya'nın Azerbaycan'la yakınlaşmasını, deyim yerindeyse Ermeni çıkarlarını korumayı reddetmesini şart koştu. Burada asıl önemli olan Güney Kafkasya mücadelesidir ve Rusya'nın Karabağ'ı reddetmesinin arkasında da bu faktör yatmaktadır.
Moskova'da Karabağ'dan vazgeçerek Güney Kafkasya'daki çıkarlarını korumaya çalışıyor. Terörle mücadele tedbirlerinden sonra bunu yazdık. 2022'deki Prag toplantısının ardından Karabağ'da kalmak Rusya'nın sadece Azerbaycan'ı değil bölgeyi etkilemesi için bir fırsat haline geldi. Karabağ'dan vazgeçen Ermenistan, siyasi yönelimini batıya doğru değiştirmeye başladı. Bu durum bir yandan Karabağ meselesini Moskova-Bakü ilişkilerinde sorun haline getirirken, diğer yandan da Ankara'yı rahatsız ediyor, diğer yandan da Ermeni nüfusunun sorunlarının sorumluluğu Rusya'ya ait. Moskova'da her zaman bölgeyi etkilemek için araç olarak kullandıkları Karabağ'da kalmanın bu kez Güney Kafkasya'nın kaybıyla sonuçlanabileceğini anladılar. Azerbaycan'ın Ermeni ayrılıkçılığını ortadan kaldırmasına müdahale etmeyen Rus barış güçlerinin bölgeden uzaklaştırılması, Güney Kafkasya'da zayıflayan nüfuzun en az hasarla korunmasını amaçlıyor dedi. Azerbaycan Devlet Kültürel Mirasın Korunması, Geliştirilmesi ve Restorasyonu Dairesi Başkanı Sabina Hacıyeva, Hudavenk Manastırı'ndaki Ermeni vandalizminin izleri konusunda gerekli adımların atılacağını açıkladı. Hacıyeva, elbette Karabağ ve Doğu Zengezur'da hem Müslüman hem de diğer dini inanışlara ait tüm anıtlar kültürel tarihsel mirasınızın bir parçasıdır. Bu anıtların muhafazası ve diğer gerekli işlemler yapılacaktır dedi. Diğer yandan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Tavuş bölgesinin Kirants köyü sakinleriyle bir araya geldi. Paşinyan, Ermenistan'ın Azerbaycan ile sınırlarını çizmeyi reddetmesi, Güney Kafkasya'da yeni bir gerilime yol açacaktır. Sınırlandırma ve sınırlama konusunda adım atmazsak bölgemizde bir patlama daha yaşanacağını garanti ediyorum dedi. Ermenistan köylerinin Azerbaycan topraklarına yakınlığı alarma neden olmamalı, sakinlerimizi memnun etmelidir diyen Paşinyan, amacımız sizin sakin bir şekilde Azerbaycan 50 metre uzakta, orada ticaret yapacağız, ekonomi kuracağız demenizdir dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Maria Zaharova da Ermenistan'ı terk eden Azerbaycanlıların geri dönüşünün yapılması gerektiğini söyledi. Zaharova, geçtiğimiz yüzyılın 80'li yılların sonu ve 90'lı yılların başında Ermenistan'ı terk eden Azerbaycanlıların geri dönüşü için büyük çalışmalar yapılması gerekiyor dedi. Zaharova, Rusya'nın Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde yaşayan Ermenilerin yeniden entegrasyon planını desteklediğini vurguladı. Öte yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ederken, Ukrayna Rus hava savunma sistemlerini hedef aldı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Kırım'ın Canköy bölgesindeki bir hava üssüne gerçekleştirdiği atışlar sonucunda Rus kuvvetlerine ait S-400 hava savunma sisteminin 3 lançeri ve bir radarını tamamen imha etti.
17 Nisan gecesi, Kırım'da bulunan Canköy bölgesi yakınlarındaki 39. Rus Hava Kuvvetleri ve Rusya Hava Savunma Muhafız Ordusu'nun 4. Helikopter Alayı'na ait bir askeri havaalanı saldırıya uğradı. 2 adet ABD yapımı güdümlü uzun menzilli MGM-140 Ordu taktik füze sistemi balistik füzeleriyle gerçekleştirildiği bildirilen saldırı, birden fazla S-400 fırlatıcısının ve radarının imhası da dahil olmak üzere Rus hava savunma sistemlerine önemli hasar verdi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, cephe hattında son 24 saatte 87 muharebe yaşandığını, 4 füze, 57 hava saldırı ve 89 çok namlulu roket atar saldırısı gerçekleştirildiğini bildirdi. Genelkurmay Rusya'nın 13 adet İran yapımı Şahid 136 insansız hava aracıyla saldırı gerçekleştirdiğini, Ukrayna hava savunma sistemlerinin insansız hava araçlarının tamamını düşürdüğünü açıkladı. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını da açıklayarak, Rus ordusunun 456.960 askerini kaybettiğini, 7196 tank ve 13.835 zırhlı aracın da imha edildiği bildirildi. Açıklamada, 11.637 topçu sistemi, 1046 çok namlulu roket atar sistemi, 760 hava savunma sistemi, 347 uçak, 325 helikopter, 9284 insansız hava aracı, 2093 seyir füzesi, 15.618 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi.